Fortnite Chapter 6'nın son videosuyla beraber karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Chapter 6'nın yani 4 sezonluk, hatta 5 sezonluk mini sezonda sayarsak son günlerindeyiz. Son 5 gün Cuma günü yeni Simpsons sezonu gelecek ve ardından Chapter 7'ye geçeceğiz. Ve bugün sizlere bütün Simpsons sezonunun detaylarını hazırladım. Bilmem yeni gelen 5 dakika önce gelen teaser olsun ya da diğer şeyler olsun. Hepsini size bu videoda göstereceğim ve yeni gelen ağaca gideceğiz. Bakın buradan bile gözüküyor aslında, bayağı büyümüş. Bütün detayları sizlerle beraber göstereceğim ve sezonun son winini alıp videoyu bitireceğiz. Bana destek olmak için aşağıdan beğenip abone olmanız çok değerli. Şimdiden teşekkürler. Böyle hızlıca. Burada bir adam daha olmalı. Aa, burada. Bot çok iyi. Tamam. Oo! Bu boss da var ya, mermi israfından başka bir şey değil ya. Oo! Tamam. Abi ne oluyor? Let's go. Şimdi yavaştan önce şeyi göstererek size detayları anlatmaya başlayacağım. Önce hızlıca oraya gitmem lazım çünkü ilk detayımız orada ve ilk gelen sızıntı da zaten buydu. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Simpsons'ların kendi grafiğinde bir ağaç var ve bu adaya yavaş yavaş yayılıyor. Bunun şeylerini buraya koyarım. İlk önce bir fidandı, sonra ağaç aldı, sonra da ağaç evi geldi. Küçük bir ağaç oldu. Burada sağ üstte koyduğum 4 tane şeyi görebiliyorsunuz ve bunun içinde şu an bir anomali var. Gösterildiğine göre, yani bir görev olarak bu anomali vardı. Hatta şöyle gösterebiliyorsam göstereceğim. Şöyle bu videodaki ilk gelen teaser, ilk teaser değil aslında. Bu 5 dakika önce falan geldi ve ben direkt size gösteriyorum.
Yani tam anlamıyla bildiğiniz dalga geçme manasında uzaylıların, Simpsons'ların bize dalga geçmesiyle alakalı bir teaser yapmışlar adamlar. Yani bayağı da güzel olmuş. Ben Simpsons sezonu hakkında bayağı heyecanlıyım çünkü yani adamların yapacağı en iyi sezon falan olabilir yani. Adamlar kendi uğraşıyla, nasıl diyeyim lan ben bunu? Kendi uğraşlarıyla yapacakları en iyi sezon falan olabilir. Abi mobilite çıkmadı. Şunu ver, go. Şimdi ikinci şeye gelecek olursak Fortnite Türkiye'nin kendisi paylaştığı birçok şey var burada. İlk önce hikayelerden göstermek istiyorum. Hikayelerden göstermeyeceğim ama ne alaka. İlk önce burada gelecek kostümler var. Simpsons ailesinin bu kostümlerin hepsi geliyor. Bu Battle Pass'te Baba Simpsons isimlerini tam bilmiyorum ama burada yazıyordu. Homer Simpsons bu savaş biletinde, Anne Simpsons yani Marge. Bu da şeyde adam var lan. Botmuş ya abi, benim ne oha. Neyse. Hızlıca şunların devamını göstermem lazım. Sonra Marge Simpsons savaş biletinde, Ned Flanders bu da savaş biletinde, bu komşular olarak geçiyor ve planör ile beraber geliyor. Muzaffer'in kendi klasik Fortnite'ın troll kostümlerinden giyilmez ama şey olur. Giyilecek kostümler bu arada bu ilk üçü giyilir. Troll olarak yani. Japon balığı yine troll kostüm giyilmez. Brad Simpson bu savaş biletinde değil. Mary Simpson bu savaş biletinde değil. Bu alabilirsem alacağım, papel yatırırsam. Ve Lisa Simpsons bu da kız kardeşi, bu da savaş biletinde değil. Mağazaya gelecek. Bunlar robot kostümü olarak gelecek. Rick and Morty'deki Morty'nin kostümü gibi sağ üstte koyarım bunu da. Sonra bu dükkandaki gıcık adam, bu da normal dükkana gelecek ve Palyaço Krusty. Ben bunların isimlerini şu an daha yeni öğreniyorum bu arada. Ve Scarsi bu kedi. Bunlar da troll yani. Bunları çok giymezsiniz. Mr. Bruce yani bunun da güzel olduğunu söyleyemem. Tam bir troll kostüm. Ama güzel olacaklarını düşünüyorum ve sezonun haritası da yayınlandı. Bölüm 2, bölüm 6, mini sezon 2. Bu neyden alıntı biliyor musunuz? Bu Springfield diye bir harita var. Oradan alıntı. Hatta göstereyim size. Springfield abi. Heh, burayı aratmıştım. Burada görebileceğiniz şekilde Springfield yani Hollywood tarzı bir mapleri vardı onların kendi film dünyasında ve şurada gördüğünüz şeyler geliyor. Santraller geliyor. City Santral gibi. Ve birçok yer, mesela şuradaki Central Park gözüküyordu herhalde. Yok, diğer fotoğrafta gözüküyormuş. Böyle map'i geliyor ve ilk paylaşılan resim buydu arkadaşlar. Klasik kostümlerin hepsini burada görebiliyorsunuz.
Şimdi gelecek silahlara bakarsak bir mini sezon olacağı için yeni silahlar eklemezler ama gözcü gibi silahlardan belki ayrılıyoruz. Scar görüyorum. Scar Chapter 5 Scar'ı da olabilir, Chapter 4 Scar'ı da olabilir ve Yıldırım pompalı tüfeğini görüyoruz. Bunların hepsini tabii ki de Fortnite kendi şeyiyle paylaştı. İkinci bir göstereceğim şeyi de bir dahaki maçın girişinde, hatta buraya bir yere sağ üstte koyarım, yüksek ihtimal almışımdır. Anlamıyorum ya. Şimdi bu maçı artık winleyip, oha 14 kişi mi? Ben yüksek ihtimal yarım saattir anlatıyorum. O yüzden bir maçta atacağım. Videoya ikinci maç eklemeden asla koyamam. Çok kısa olur eminim. Ama ben bunun bug'ını yapmadım. Bunun bug'ı vardı. İzleyin şimdi. Bitecek. Bitirdim. Attım, aldım. Go. Şu an oyunun en iyi mobilitelerinden biri ama bence şey çok daha iyi ya ben. Tam karar veremedim ama şurada bir yerde vardı hatta, alınmadıysa alayım. Alınmamış evet. Bu çok daha iyi arkadaşlar. Ghostface'in bıçağı yani mobilite olarak da şey olarak da kullanabiliyorsunuz. Adam sıkıyor, ne alakası? Ama botmuş ya. Aha hemen bunu alıp şey etmem lazım. Buna gelecek bot aptal kardeşlerimiz olacak. İzleyin şimdi, bakın bunun da taktikleri var. Şimdi hemen gösteriyorum. Ama yakına düşmüyormuş ki. Bakın zıpladım. Bir dakika, şurada gösteremem. Geliyorum, aldım elime. Bunun kostümü de harika biliyor musun? Zıpladım. CTRL'e bastım, kaydım. Zıpladım, CTRL'e bastım, kaydım ve çok güzel siperden sipere geçmelik bir şey geliyor. Bayağı iyi. Hemen bir basayım da. Bundan sonsuz basabileyim ya. Aa, almış bile. Oh my god. Ölmek istemiyorum. This is for you bro. Oo. Aa, bu adam böylelikle bir harika bir sezondu. Oğlum ne oluyor? Oh my god.
Aha. Oha. Dümdüz edecek bu arada orayı şimdi. Kan nereden sıkıyorsun sen o zaman bana? Ne bu? Adam harbiden sıkmıyor artık. Şimdi bütün sezonları sırayla eleştireceğim ama önce bu elemanı halletmem lazım. Niye herkesin Lamborghini'si var? Savaşalım, gel savaşalım. 10 kilim varmış bu arada. Yarısı bot yüksek ihtimal. Oo dostum, oha. Çok iyi, let's go. Oha ya, o yemin ne? O.